Pazartesi günü Silikon Vadisi'ni sallayan acayip bir gelişme oldu. Çin merkezli yatırım fonu High Flyer tarafından Deepseek R1 gelişmiş yapay zeka modeli yayınlandı. R1 burada Reasoning 1 anlamına geliyor. Yani yayınladıkları bu model basit soru cevaptan öte OpenAI'nin O1'ine rakip kompleks sebep sonuç ilişkisi kurabilen bir modelden bahsediyoruz. Bu sefer Çinler şaşırttı ve taklitten öteye geçip inovatif bir sonuç elde ettiler. Hemen karşılaştırmalar yapıldı. Kalite endeksleri ve DeepSeek'in yarışta nerede olduğu ile ilgili grafikler dönmeye başladı. Çinli deepseek verdiği çıktıların kalitesi olarak OpenAI'nin bir tık gerisindeyken fiyat bakımından çok daha ucuz ve erişilebilir bir model olarak karşımıza çıktı. Aynı Çinli elektrikli arabalar gibi. Ve tabi Nasdaq'tan 2 trilyon doları bir günde eritmeyi başardılar. Nvidia, yani son zamanda Nasdaq'ı sırtlayan ve yapay zekanın altyapısı dediğimiz çipleri üreten dev firma bir günde %13 değer kaybetti. Bu yaklaşık olarak 600 milyar dolara tekabül ediyor ve bu kayıpla Nvidia bir önceki değer kaybını geçerek gelmiş geçmiş en büyük değer kaybı rekorunu kırdı. Tabi biz de bu krizden payımıza düşeni aldık. Jensen abi artist gibi ceketleri giydin, yok yeni bilgisayarı pişirdim dedin, güvendik sana. Oldu mu bu şimdi be? Bu düşüşten gol yiyenleri, dertli takipçilerimi, Dogecoin'cileri yorumlara bekliyorum. Bu kötü günde en azından birbirimize destek olalım. Dertli halimizle makaramızı da yaptıysak gelin bu gelişmeye yakından bakalım. Ne oldu ne bitti detaylıca anlayalım. Sizinle paylaşmak istediğim, yakaladığım çok güzel anekdotlar var ve bunları es geçmek istemiyorum. Silikon Vadisi'nde neredeyse herkes konuştu ve acayip kafa açan söylemler var. Bunlara bir bakmak lazım. Kanalıma ilk defa denk geldiysen ben Sercan, hoş geldin. Bu kanalda kariyer, expatlık, startup ve daha nice konuları casual bir tatta anlatmaya çalışıyorum. Ayağının tozuyla videoyu beğenip kanala da abone olduysan hadi videoya geçelim. İlk önce bu adamlar kim, nereden türedi ona bir bakalım. Kahramanımız Liang Wenfeng 1985 yılında Çin'in Guangdong bölgesinde doğuyor. Babası ilkokul öğretmeni, gençliğinde yetenekli bir öğrenci olduğu belirtilmiş. Ortaokulda üniversite seviyesinde matematiği çözüyor. 2002 yılında Zhejiang Üniversitesi'nde elektronik okumaya başlıyor. Bu okul Hangzhou bölgesinde seçkin bir okul. Sıralamasına baktım, dünyada 47. sırada, gayet iyi. Mesela NYU, New York Üniversitesi 43. sırada, King's College London 40'ta. Yani okul üst seviye bir okul. 2002 yılında bu okuldan mezun oluyor. Devamında yüksek eğitimini de aynı okulda bilinmiş bir makine görüntüleme uzmanı profesörün gözetiminde yapay zeka alanında yapıyor. Okuduğum kaynakta hocasının alanında tanınmış biri olduğu yazıyordu. Hocasının ismine de baktım. İsmi Profesör Yang Zihu'ymuş. Umarım doğru söylemişimdir ama hiç zannetmiyorum. Bu hocasının yönlendirmeleriyle ciddi tecrübe elde ettiği söylenmiş. Bir başka kaynakta da hocasının teknoloji dünyasında tanıdık isimler olduğu yazmış. Ama bunu da tam teyit edemedim. Bu dediğim hocası da öyle ahım şahım birisi değil gibi. H indeksi, yani akademide genelde kullanılan sıralama ölçütü çok yüksek değil. 14. Neyse.
Liang Wenfeng yüksek lisans tezini düşük bütçeli PTZ kameralarda takip algoritmaları üzerine yapıyor. PTZ kameralar pan tilt zoom dediğimiz, yani bu üç aksiyonu alabilen basit kameralardan bahsediyoruz. Liang bu tezi verdikten sonra 2007 yılında buradan mezun oluyor. Üniversite Hangzhou bölgesinde, burası Çin'in mini bir Silikon Vadisi gibi. Alibaba ve NetEase firmalarının merkezi burada. Liang mezun olduktan sonra Alibaba'ya girmek yerine birkaç bölüm arkadaşıyla QuantStock alsat modelleri üzerine çalışıyor. 2013 yılında 3 arkadaşıyla beraber Yakebe isminde bir firma kuruyor ve yaptıkları modellerle fon yönetimi yapmaya başlıyorlar. Bundan 2 yıl sonra Liang, Çin'de deregülasyon ve piyasa dalgalanmaları döneminde hızla büyüyen onlarca benzer firma ile birlikte gelişen nicel bir yatırım fonu olan High Flyer'ı ortaklarıyla kuruyor. 2021 yılında 100 milyar yuan, yani 14 milyar dolar kadar varlık fonunu yönettiği iddia ediliyor. 2021'in ikinci yarısındaysa fonları ciddi ölçüde küçülüyor. Çin'de bu tarz fonlar için regülasyon çok sıkı. Piyasa çalkalantılarından kar sağladıkları gerekçesiyle Çin hükümeti bu tarz fonları kısıtladığında High Flyer firması da bundan nasibini alıyor. Ekonomist'in yazısında High Flyer'ın en agresif nicel fonlardan biri olarak ün kazandığını ve menkul kıymet düzenleyicilerinin sık sık tepkisini çektiğini yazmış. İşte meşhur balinamız Deepseek'in kökenleri High Flyer'ın algoritmalarını geliştirme çabasına dayanıyor. Şirket 2019 yılında kendi derin öğrenme platformunu Fireflyer 1 adlı sistemini geliştirmek amacıyla 200 milyon yuan yatırım yaparak ayrı bir birim kuruyor. 2021 yılında 10.000 adet Nvidia A100 çipiyle donatılmış ikinci nesil platformunu piyasaya sürmek için 1 milyar yuan yatırım yapıyor. Tabii High Flyer'ı farklı bir konuma getiriyor. O dönemde Çin'e baktığımızda bu sayıya ulaşabilen yalnızca 4 firma var. Bunlar da Alibaba gibi devler. Bu arada tarihler önemli çünkü bundan tam bir yıl sonra Ekim 22'de Amerika Çin'e kısıtlama getirecek ve çip üreticilerine en güçlü modellerini Çin'e satmasını yasaklayacak. Yani bu tarihten sonra giden tüm modeller kendi dönemlerinin ikinci grup çipleri ya da aynı çiplerin işlem gücü düşürülmüş modelleri. Hikayenin biraz sarpa sardığı yer de burası. Deepseek yönetimi bu modeli daha düşük çipler olan H800 çipleriyle eğittiklerini söylüyorlar ve toplam maliyetinde 6 milyon dolar olduğunu belirtiyorlar. Karşılaştırma yaparsak şöyle bir grafik ortaya çıkıyor. Rakiplerine göre 45 kat daha verimli şekilde eğitilmiş bir modelden bahsediyoruz. Denk geldiğim bir raporda bu rakamın yanlış olduğunu ve sadece versiyon 3'ün eğitim maliyeti olduğunu, buna araştırma geliştirme, altyapı ve diğer maliyetlerin eklenmediğinden bahsediyordu. Ayrıca rapor DeepSeek'in toplam server maliyetinin 1.3 milyar dolar olduğunu da belirtmiş. Aynı raporda DeepSeek'in 50 bin adet yüksek kapasite çiplerinin olabileceğinden de bahsediyor. Fakat işler burada biraz ilginçleşiyor işte. Araştırdığımda birçok kaynak Çin'in daha yüksek kapasiteli H100 çiplerini Singapur üzerinden kısıtlamaları delerek almış olabileceğini söylüyor. İnternette dolaşan bir video var ve bu videoda Çinli bir adam nasıl yüksek miktar H100 çiplerini elde ettiğinden bahsediyor.
Videonun ilerleyen kısımlarında grafik kartı dolu kutuları açarken bildiğimiz bir logoyla karşılaşıyoruz. Super Micro Computer. Videonun devamında bu şirketten SMC olarak bahsedeceğim. SMC şirketi mahallenin azılı suçlusu. Birkaç ay önce Nvidia'nın güncel ekran kartlarını içeren serverları 3. parti şirketler üzerinden Çin'e sattığı ile ilgili bir soruşturma başlatılmış. Zamanı biraz daha geriye sardığımızda Amerika tarihinde gerçekleşen en büyük sızma operasyonlarından birinde de yine bu firmayı görüyoruz. Bloomberg bunu 2018 yılında mükemmel bir haber dizisi olarak yayınlamış. Kısaca bahsetmek gerekirse Amazon video servisleri için Elemental Technologies diye bir şirketi almak için kolları sıvıyor. Bu şirket Portland, Oregon merkezli, devasa boyuttaki video dosyalarını sıkıştırıp farklı cihazlara uygun formatlara dönüştüren bir yazılım geliştiren firma. Teknolojisi olimpiyat oyunlarının internet üzerinden yayınlanmasında, Uluslararası Uzay İstasyonu ile iletişimde ve insansız hava araçlarından gelen görüntülerin CIA'ya aktarılmasında bile kullanılan bir teknoloji. Şirketin halihazırda devletle çalışma regülasyonlarına uyduğu için Amazon firması için hedefte güzel bir firma. Özellikle Amazon'un CIA için inşa ettiği yüksek güvenlikli bulut projelerine uyumu yüksek bir şirket. Tabi bu tarz satın almalarda her şeyin en küçük detayına kadar bakılır. Amazon da böyle yapıyor. Bu süreçte 3. parti bir güvenlik firması tutuyor. Elemental ekibi birkaç sunucuyu kutuluyor. Bu sunucuları Kanada'nın Ontario kentine yolluyor ve güvenlik şirketi burada detaylı testler gerçekleştiriyor. 3 yıl yürütülen gizli testler ve çalışmalar sonrasında sunucuların anakartlarında orijinal tasarımda yer almayan pirinç tanesi büyüklüğünde küçücük bir mikroçip keşfediliyor. Bunların da üretim esnasında çiplere yerleştirildiği bulunuyor. Amazon bu bulguyu ABD'li yetkililere iletiyor ve bu haber istihbarat camiasında büyük yankı uyandırıyor. Çipler üretim esnasında Çin Halk Kurtuluş Ordusu'na bağlı bir birim tarafından çiplere yerleştirildiği keşfediliyor. SMC üzerinden Çinli casuslar Amerikan şirketlerine karşı yapılmış en ciddi tedarik zinciri saldırısını işte bu şekilde gerçekleştiriyor. Tabi olaydan etkilenen şirketler inanılmaz. İçlerinde Apple ve Amazon gibi devlerin yanı sıra Amerikan askeri şirketleri ve Savunma Bakanlığı'nın olduğu Bloomberg'in haberinde belirtilmiş. Bu olay sonrası Trump hükümeti bu tarz yüksek teknolojik ürünlerin üretilmesinin Çin'den başka ülkelere kaydırılmasını öngören bir yasa tasarısını da onaylıyor. Yani anlayacağınız SMC'nin sabıkası biraz kabarık. Bu sebeple DeepSeek'in hikayesinde daha düşük işlem gücüyle bunları yapıp yapmadığı konusu biraz muamma. Bu kısımda yeni detaylar gelmeden kesin bir karara varmak zor gibi duruyor. Bu anekdottan sonra biz 2021 yılına geri dönelim. High Flyer 10.000 tane A100 çip almıştı. Bu çiplerle ne yapıyorlar? Devasa bir yapay zeka ağı kuruyorlar. Kurdukları bu dev yapıya Magic Cube AI ismini veriyorlar. Bu oluşumu QQ sayfalarında paylaştığı bir yazıda buldum. QQ Çin'in WhatsApp'ı gibi program ve bu paylaştıkları yazıda şöyle diyor. Bilimsel araştırmacıların araştırma konularına olan tutkularını görebiliyoruz.
Ancak aynı zamanda hesaplama kaynaklarının yetersizliğinden kaynaklanan zorlukları da gözlemleyebiliyoruz. Biz de iyi fikirlerin hesaplama gücü eksikliği nedeniyle sıkışıp kalması ve test edilip doğrulanamaması gibi bir çıkmazı bizzat yaşadık. Bu nedenle 3 yıl içinde en iyi mühendislerimiz ve tasarımcılarımızdan oluşan bir ekip Magic Cube AI adlı akıllı süper bilgi işlem kümesini inşa etti. Bu küme 10.000 adet Nvidia yüksek performanslı A100 hesaplama kartı ile donatılmış olup saniyede 150 katrilyon işlem flops zirve hesaplama hızına ulaşmaktadır. Şu anda otonom sürüş, yapay zeka temelli ilaç geliştirme gibi alanlarda faaliyet gösteren yaklaşık 100 üniversite araştırma enstitüsü ve kuruluşa hizmet vermekte ve günlük yaklaşık 32 bin AI eğitim görevini yürütmektedir. Bu yapay zeka andan sonra High Flyer tabi Silikon Vadisi'ndeki gelişmeleri de çok yakından takip ediyor. Gaza daha da fazla basıyorlar. 2023 yılında DeepSeek'i kuruyorlar. DeepSeek'in tarihsel gelişimi şu şekilde. İlk olarak DeepSeeker Coder'ı yayınlıyorlar. Kasım 2023'te piyasaya sürülen bu model şirketin kodlama odaklı görevler için özel olarak tasarlanmış ilk açık kaynaklı modeli. Daha sonra DeepSeek LLM'i yayınlıyorlar. Aralık 2023'te tanıtılan bu model şirketin genel amaçlı modelinin ilk versiyonu. Devamında DeepSeek version 2 geliyor. Yani ikinci versiyon. Mayıs 2024'te kullanıma sunulan bu ikinci versiyon güçlü performans ve daha düşük eğitim maliyetleri sunarak şirketin LLM modelinde önemli bir adım atmasını sağlıyor. Yine ilk yayınladıkları Coder versiyonun ikinci versiyonunu da Temmuz 2024'te piyasaya çıkartıyorlar. Bu çıkan modelde karmaşık kodlama problemlerini çözmek üzere tasarlanmış 236 milyar parametreye sahip 128 bin tokenlık bir bağlam penceresi sunuyor. Deepseek LLM'in versiyon 3'ü de Aralık 2024'te tanıtılıyor. Çoklu uzman mimarisi sayesinde çeşitli görevleri yerine getirebiliyor. Model 671 parametre ve 128 bin tokenlık bir bağlam uzunluğuna sahip. Daha sonra geliyoruz kahramanımıza DeepSeek R1. Ocak 2025'te yayınlanan bu model DeepSeek'in 3. versiyon üzerine inşa edilmiş olup gelişmiş mantık yürütme görevlerine odaklanıyor. OpenAI'ın O1 modeliyle doğrudan rekabet eden bu model maliyet yapısını oldukça düşük tutuyor ve yine 671 milyar parametre ile 128 bin tokenlık bağlam uzunluğunu sunuyor. Ve Ocak ayında esasında bir başka model de yayınlıyorlar. Janus Pro 7B. Ocak 2025'te sürülen Janus Pro B görsel anlayıp görsel üretebilen bir vizyon modeli. R1'in yayınlanmasıyla beraber yaygarayı biliyorsunuz zaten. Ama burada ilginç bir mesele var. Bu videoyu çekmeden önce de Nasdaq'taki bu derece bir düşüşün tek bir OpenAI rakibinden kaynaklanamayacak kadar büyük ve derin olduğunu, acaba yatırım fonlarının yani para sahiplerinin pump and dump mı yapıyor ya da Nvidia için görülmedik bir tsunami mi geliyor şeklinde düşünmeye başlamıştım. Karşılaştığım bir makale ve videoda olayı çok farklı bir yerden ele alan bir gelişme gördüm. Yatırım fonlarına analiz yapan ve yapay zeka yazılımcısı Emanuel, Nvidia'daki bu düşüşü kendisinin tetiklediğini söylediği bir videoya denk geldim.
Trying to help my organic search ranking of my little YouTube tool. And then it's like in the process, I may have inadvertently contributed to $2 trillion getting <laughs> wiped off global equity <laughs> markets. Because the fact is all of the news headlines came out saying The stock market crashed because deepseek. I'd like to point out that the DeepSeek V3 technical paper, it came out December 27th.
A month ago.
Okay, that's a month ago. Even the newer model, the R1 model that does the chain of thought, that paper came out a week ago and people were all over that. So why suddenly on Monday did everything crash? And I'd like to think it's because I'm pretty sure it is that I wrote this article in a way that sort of speaks to hedge fund managers and so they can understand it.
Right. It's understandable. Yeah.
And I published it like in the middle of the night on Friday. And then it started taking off. And then it got shared by Chamath, who has, whatever, 1.8 million, right?
Yeah. Chamath, yeah.
And Chamath, and it's been viewed over 2 million times.
Naval. Mm-hmm.
Naval Ravikant has 2.5 million. And then like the Y Combinator, Garry Tan and the Y Combinator account.
Videoda şunu söylüyor. Deepseek 3. versiyonunu Aralık 27'de yayınladı. R1 modeli geçen hafta yayınlandı. Aradan bir hafta geçti. Cuma günü ben makaleyi yayınladım. Naval, Chamath, Marc Andreessen gibi Silikon Vadisi devleri bunu paylaştı ve total olarak 2 milyon kişiye ulaştı. Bunu takip eden pazartesi de büyük satış gerçekleşti. Reddit'te bu durumu Silikon Vadisi devlerinin Nvidia'nın tekelleşmesinden memnun olmadığını ve bu yüzden bu makaleyi destekleyip paylaştıklarını düşünen bir iki yorum da vardı. Bu da farklı bir bakış açısı tabii. Jeffrey Emanuel makalesinde çok detaylı bir şekilde Nvidia'nın niye bundan sonra düşüşe geçeceği ile ilgili farklı başlıklar altında yorumlar yapmış. Makaleyi okumam bir saatimi aldı. Çok teknik ve anlamadığım bir sürü detay da var ama anladığım kadarıyla basitçe özetlemek istiyorum. Makalenin ismi Short Case for Nvidia, yani burada short finansal bir terim ve Nvidia hisselerinin düşmesi belirtiliyor. Özetlemek gerekirse bahsettiği ilk konu yapay zeka geliştirmelerinin yeni bir döneme girdiği ve artık daha büyük model, daha büyük veri setiyle değil, daha farklı tekniklerle yapılacağını anlatıyor. Bu sebeple de daha büyük modeller geliştirmenin ekonomik olarak geri dönüşünün olmayacağından bahsediyor. Burada da yapay zeka modellerinin Chain of Thoughts yapısından bahsediyor. Yani ardışık karar verme sistematiği ve her bir adımı optimize ederek bir zincir şeklinde cevap verme tekniğinden bahsediyor. İkinci başlık olarak yapay zekaya akıtılan paranın neden tek bir firma tarafından katmerli bir şekilde yenmesinin mantıklı olmayacağından bahsediyor. Nvidia'nın kar marjı %90 iken RAM pazarında %20 olmasını örnek gösteriyor. Teknoloji geliştirenin ve ortaya çıkaran firmaların uzun vadede toplam pazardan aynı büyüklükte pay alamayacağından bahsediyor. Ve örnek olarak Ford'u ve uçak endüstrisinde Wright kardeşleri veriyor. Üçüncü olarak yazılım bazlı tehditlerden bahsediyor. Nvidia'nın geliştirdiği CUDA'nın tahtından edilebileceğinden bahsediyor. Nvidia'yı öne geçiren Nvidia sürücülerinin yapay zeka kütüphaneleriyle çok iyi çalışmasını sağlayan CUDA yazılım dilinin çok optimize olduğunu ve bu yüzden yapay zeka alanında de facto dilin CUDA olduğundan bahsediyor. Fakat bu durumun risk altında olduğunu söylüyor. Mesela Apple'ı hackleyen ve jailbreak denen kavramı hayatımıza sokan ünlü hacker George Hotz'un kendi şirketi için AMD çipleri kullandığını ve bu çiplere özel kütüphane ve sürücü yazdıklarından bahsediyor. Bunlara ek olarak donanım bazlı risklerden bahsederken şu anda çip geliştiren farklı girişimlerden mesela Cerebras'tan bahsediyor. Bunların yeni mimarileriyle Nvidia'yı zorlayacağını düşünüyor. Aynı zamanda Apple'ın, Facebook'un, Amazon'un ve X'in kendi mimarilerini ve çiplerini geliştirdiğini ve Nvidia serverları ile beraber kullandığını belirtiyor. Ve son olarak da DeepSeek'in başardığı teorik kazanımlar sebebiyle gelebilecek olan başka teorik tehditlerden bahsediyor. Yani 200 kişiyle Çinli bir firma bu kadar kısa sürede verimliliği arttıran böyle bir teorik yöntem geliştirdiyse ileride yapıyı komple değiştirecek başka yöntemlerin bulunup Nvidia çiplerine olan ihtiyacın azalabileceğinden bahsediyor. Teknik olarak bahsettiği birkaç yöntem var. Tam anlamıyla hakim olmadığım bir konu olduğu için sadece başlıklardan bahsedeceğim. Belki kanala yapay zeka konusunda uzman bir yazılımcı davet edip bu konuk ile bu kısımları detaylı işleyebilirim. İşte DeepSeek'in bu kadar yaygara koparmasının başarılarının kısa özeti. İlk olarak 8 bit kayan nokta kullanımı. Tüm eğitim sürecinde 32 bit yerine 8 bit sayılar kullanarak önemli bellek tasarrufu sağlıyorlar. İkinci olarak çoklu token tahmini yapıyorlar. Bir seferde birden fazla token tahmin ederek çıkarım hızını iki katına çıkarıyorlar. Üçüncü olarak çok bazlı gizli dikkat denilen anahtar değer indekslerini daha verimli depolayarak bellek kullanımını önemli ölçüde azaltıyorlar. Dördüncü olarak dual pipe algoritması ile GPU'lar arası iletişimi optimize ederek hesaplama verimliliğini arttırıyorlar. Beşinci olarak uzmanlar karışımı yani Mixture of Experts mimarisi ile 671 milyar parametrelik büyük modeli daha küçük uzman modellere bölerek herhangi bir anda sadece 37 milyar parametre kullanmayı başarıyorlar. Altıncı olarak yük dengeleme optimizasyonu yapıyorlar. MoE mimarisinde uzman modeller arasında verimli yük dağılımı sağlıyorlar. Ve son olarak da bellek verimli eğitim çerçevesiyle tensör paralelliğinden kaçınarak bazı işlemleri yeniden hesaplayarak bellek kullanımını minimize ediyorlar. Sonuç olarak bu optimizasyonların toplamında rakiplerine göre yaklaşık 45 kat daha verimli bir sistem ortaya çıkartıyorlar. Yapay zeka konusunda OpenAI'nin çıkışından sonra belki de en önemli dönüm noktası geçen haftaydı. Olan biteni kendimce anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu yapmak için yaklaşık 10 makale okuyup 10-15 video izledim ve size güzel bir içerik sunmaya çalıştım. Beni desteklemek için kanala abone olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu kapamadan da biraz dedikodu kısmına bakalım. Kim ne dedi biraz yorumlayalım. Silikon Vadisi'nde herkes konuştu. Amerika Başkanı dahi yorum yaptı. Bunlara bakmak da farklı bir bakış açısı katacak diye düşünüyorum. Silikon Vadisi'nin en derin cepli yatırımcılarından Marc Andreessen bu anı yapay zekanın Sputnik anına benzetti. Google'ın eski CEO'su bu durumun yapay zeka için bir dönüm noktası olduğunu söyledi ve Çin'in Amerika'yı yakalamış olduğundan bahsetti. Trump rekabetin olumlu olduğunu, Amerika'nın her zaman ilk olduğunu söyleyip Amerikalı şirketlerin de daha az maliyetle aynı sonuçları elde edeceklerini umduğunu söyledi. Satya Nadella CNBC'de katıldığı bir programda açık kaynak bir yazılımın bu derece verimli bir teknik geliştirmesini çok etkileyici olarak yorumladı.
The DeepSeek new model. It's super impressive in terms of both how they have really effectively done An open source model that does what is this inference time compute, and it's super compute efficient.
Nadella bu haberden önce paylaştığı bir yazıda çok alıntılandı. Bu yazı ekonomideki bir kuram. Bu kuramın ismi Jevons paradoksu. Jevons paradoksu bir ham maddeyi daha verimli hale getirmenin aslında bu ham maddenin daha düşük kullanımına değil, beklenmedik şekilde daha yüksek genel tüketimine yol açtığını tanımlayan ekonomik teori. Teknoloji bir kaynağın kullanımını daha verimli hale getirir. Bu verimlilik her kullanımda daha azına ihtiyaç duyulması anlamına gelir. Artan verimlilik kullanımını daha ucuz hale getirir. Düşük maliyet genelde talebin artmasına yol açar. Bu yüksek talep sonuçta toplamda daha fazla kaynak tüketimine neden olur. Birçok kişi de bu yeni gelişmeyle yapay zekanın çok daha hızlı patlama yapacağının ve daha hızlı ilerleme kaydedeceğini belirten yazılar paylaştı. Bu kuram gerçekten de çok ilginç. Yapay zeka konusunda bu kuramın işleyip işleyemeyeceğini önümüzdeki yıllarda hep beraber göreceğiz. Bunların yanı sıra Aravind Srinivas'ın katıldığı CNBC programını izlemenizi öneririm. Birçok modeli tek bir yerden çalıştırmanızı sağlayan Perplexity AI'nin kurucusu Aravind CNBC'ye de çok detaylı bir söyleşi yaptı. Bayağı kafa açan bir video. Bu arada ana makaleyi de ekliyorum. Videoyu da komikli mimlerle kapayalım. Bu gelişmeyle ilgili şu mimlere çok güldüm. Bunlara gülüyorken de kanalda bir beğenirsiniz artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Now, suddenly, this is all my fault. Why don't you walk me through this, Mike?
We had a good thing, you stupid son of a bitch. We had Fring. We had a lab. We had everything we needed. It all ran like clockwork. You could have shut your mouth, cooked, and made as much money as you ever needed. It was perfect. But no, you just had to blow it up. You and your pride and your ego. You just had to be the man. If you'd done your job, known your place, we'd all be fine right now.